Bir önceki video yeni bir dil öğrenenler için önemli bilgiler yukarıda yaptık. Şimdi köpek ses duymayınca havladı. Bunun ismi de yeni dil öğrenenler için hız kazandıran yöntemler. Burada biraz eşleştirmeden bahsedeceğim. Matching. Ya siz hayatınız hiçbir alakası olmayan, size itici gelen bir dili öğrenirseniz tabii ki öğrenemezsiniz. O yüzden biraz daha böyle yani beğendiğiniz ve gerçekten plan yaptığınız bir ülkenin dilini öğrenmelisiniz. Bu çok önemli. Ya ben uzun süre Amerika'da ve bir sürede Avrupa'da kalmasam muhtemelen bu Avrupa, Amerika'da sık konuşulan Avrupa dillerine adapte olmazdım, açıkça söyleyeyim yani. O yüzden sürekli Türkiye'deyseniz biraz hayal gücünüzü kullanacaksınız. Mesela nereye gitmek istiyorsunuz? Size bir artık bilet verilse nereye gitmek istersiniz? İspanya mı, İtalya mı, ona karar verin. Avusturya mı, Viyana mı? Viyana şehir oldu tabii de. Ya ona göre dil işine girin. Zaten turistik yerleri üzerinden bence başlayın öğrenmeye. Mesela Viyana nasıl bir yer, Zürih nasıl bir yer, İsviçre nasıl bir ülke. Bir de bu Wikipedia gibi ansiklopedilerde sayfalar, ya ansiklopedik sayfalarda dili çok kolay kullanıyorlar. Hatta zaten Wikipedia'nın Simple English diye sayfalar var. Yani UK English, US English, bir de Simple English diye basit İngilizce ile her şeyi tanımlayan sayfalar var. Yani gerçekten öğrenmek isteyen bir için orada tüm fırsatlar sunulmuş. İlla da gidip sahaftan kitap almak zorunda değilsiniz. Zaten şu an Türkiye'de sahaflarda kitap bulmak da zor. O kültür de biraz ölmüş yani yavaş yavaş artık. Sahaf kültürü kalmamış. En son Eskişehir'de sahaflar vardı, bilmiyorum pandemide falan. Onlar da ne durumda bilmiyorum. Eskişehir'e gittim ama sadece saatler kadar kaldım. Pandemiden sonra açıkçası Eskişehir çok cazip gelmiyor bana. Biraz daha küçük geliyor. Küçük yerlerden soğuduğumu söyleyebilirim genel olarak. Yani Ankara, İstanbul, İzmir dışındaki yerlerden bir tek Mersin ilginç geliyor biraz. Yani Eskişehir'de tabii iyi yönlerini bazen hatırlıyorum. Tekrar o Eskişehir günlerini canlandırsak mı diye de düşünüyorum. Bu arada Türkçeyi çok iyi kullanıyorlar orada. Yeni bir dil öğrenenler için hız kazandırıcı yöntemler dedik de yani Türkçeyi öğrenmek, Türkçeyi bilmeyen, özellikle bu Ankara'da küfreden, tehdit eden, Çorum, Yozgat kültürüyle büyümüş insanların Türkçeyi öğrenmesi için Eskişehir çok iyi olabilir ama Eskişehir'e çok da zarar veriyorlar, onu biliyorum. Buradaki şirketlerin bile ismi Çorum ya. Şuradaki direkt adam levhaya Çorum yazmış. O yüzden biraz tehlikeli alanlarda yürüyoruz arkadaşlar. İyi geceler, have a nice day. Yani işte dil Yeni dil öğrenenlere hız kazandıran yöntemleri en başta söyledim yani. Biraz da sizi ilgilendiren konularla ilgili bir dil öğrenmeniz lazım. Bye.